Herkese merhaba. Orta Doğu esas olarak İsrail Birleşik Arap Emirlikleri hattında şekillendirilmiş bir tür Arap-İsrail ittifakının ki antidemokratik, demokrasilere karşı ve özellikle de Filistin'i gömmeye kararlı bir ittifakın adım adım zafere ilerlediği bir dönemi yaşıyor. Bu kuşkusuz sadece Orta Doğu ve Kuzey Afrika açısından değil, dünyanın kırsallarında yaşanılmakta olan demokrasi ihtiyaçları, talepleri ve toplumların kendi kaderlerini tayin hakları açısından da vahim bir tablonun başlangıcı. Esasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son dönemlerde Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail'le yapmakta olduğu bazı yakınlaşmaları yumuşak bir üslupla eleştirdiğimi görüyorsunuz ama Arap dünyasının özellikle Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır ve hatta giderek Tunus gibi ve Ürdün gibi Arap devletlerinin bizzat Filistin'i sattığı bir dönemde Türkiye Filistin için ne yapabilir diye konuşmanın bir anlamı var mı, ona da bakmak lazım. Türkiye'nin bence Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail İttifakı'yla ilişkilerinde dikkat edeceği konu kendi demokrasisi ve kendi milli beka pozisyonunun yara alıp almayacağıdır. Çünkü karşımızda 15 Temmuz 2016'yı açıkça desteklemiş iki güç var ve biz onlarla bir şekilde el sıkışmaya başlıyoruz. Ve elimizi verdiğimizde kolumuzu nasıl kurtaracağımızı da bilemiyoruz. En azından biz bilemiyoruz. Ama görünen köy kılavuz istemez. Şu anda Filistin açısından artık son dönemece girmiş durumdayız. 1947 yılında başlayan ve Arap dünyasının son 70 yılda bütün kaderine adeta hakim olan çok güçlü bir hareket, özellikle Arap dünyasının Siyonizme yakın Amerikan emperyalizmi ve İngiliz eski sömürgeciliğinin etkisi altındaki zengin coğrafyasının ihaneti sonucunda giderek yok oluyor. Bugün, daha doğrusu dün, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yıllık olağan İsrail-Filistin toplantısı vardı. Her yıl, yıllardır bu olay patladığından beri Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi ve geçici üyeleri, 15 üyenin Dışişleri Bakanları New York'ta toplanır ve bu konuda ne yapılabilir, ne yapılamadı, ne oluyor, ne bitiyoru en üst düzey bir diplomasi grubu olarak konuşabilirlerdi. Diyorum, yani dili geçmiş zaman kullanıyorum. Çünkü dün yapılan toplantı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin dönem başkanı Norveç'in Dışişleri Bakanı Anniken Huitfeldt'in başkanlığında gerçekleşti. 15 geçici ve daimi üyeden tabii ki Norveç Dışişleri Bakanı'nın orada olması çok doğaldı. Fakat diğer devletlerden sadece biri, o da Gana, toplantıya Dışişleri Bakanı sıfatıyla katılmıştı. Yani İsrail medyası bu gelişmeyi şöyle yorumladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin tutumu ve politikası Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin İsrail'e karşı yumuşamasına neden oluyor dedi şeklinde yorumladı. Esasında çok ilginç, bir Avrupalı, Kuzey Avrupalı Dışişleri Bakanı olarak Norveç Dışişleri Bakanı şu anda bölgede çok önemli kırılmalar yaşanıyor ve bu sorun yakın bir gelecekte alevlenebilir. Ama görüyorum ki bu sorunu unutmayı tercih ediyoruz, Filistin sorununu. Biz dikkati yüksek tutmakta kararlıyız cümleleriyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyesi olan ve toplantıda Dışişleri Bakanı ile değil, Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisiyle temsil edilen Birleşik Arap Emirlikleri'ne laf geçiriyordu. İsrail Daimi Temsilcisi Gilad Erdan ise gerek Doğu Kudüs'te gerekse Batı Şeria'daki yerleşim birimlerine karşı yürütülen kampanyaların haksız olduğunu, Yahudi yerleşimcilerin ya ikamet haklarının olduğunu vesaireyi söyleyip ırkçı bir kimlikle yaptığı konuşmadan sonra Filistin yönetimi denilen yer teröristlerin düzenli olarak maaş aldığı bir yerdir diye herkesin gözünün içine bakarak konuşmasını tamamladı. Peki Birleşik Arap Emirlikleri'ni temsilen orada bulunan daimi temsilci Lana Nuseybiye ne yaptı? Lana Nuseybiye Filistin'i konuşmadı. Konuşmadı. Filistin için yapılmış bir toplantıda Birleşik Arap Emirlikleri temsilcisi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Filistin'den birkaç cümleyle bahsetti. Esas konuşması İran desteğindeki Husiler nasıl Abu Dhabi'ye füze attı, bu İran ne kepazeliktir falan filan. Bunları konuştular. Bunu konuştu. Filistin'i konuşmadı. Ve sonradan anlaşılıyor ki Lana Nusaybiyeh denilen bu şahısın Kudüs'te bir aile yakınları var. Kudüs'te de yakınları var. Bunun amcası Mahmut Abbas'a karşı geçtiğimiz yıl yapılacak olan fakat sonra iptal edilen seçimlerde Mahmut Abbas'a muhalif listedeymiş. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin daimi temsilcisi Birleşmiş Milletler'de ama amcası Filistin'de siyaset yapıyor hem de mevcut yönetime karşı. Şimdi aynı toplantıda Filistin Yönetimi Dışişleri Bakanı, tabii o dışarıdan geldi yani Güvenlik Konseyi'nin üyesi değil, Riyad Malki bakın ne dedi. Bakın ne dedi. İki devletli Filistin çözümünü artık gömüyorlar. Yani artık Filistin, İsrail yok, bitiyor. Bu konu çok acildir. Şu anda bu gerçekleşebilir ama yakın gelecekte iki devletli formül çözülemez. Yakında cenaze namazımıza katılabilirsiniz. Kimse İsrail'in işgalini kendi isteğiyle bitirmesini beklemesin. Kimse İsrail'in 1967 sınırlarına çekilmesini beklemesin. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi baskısı olmadan bu konudaki saldırgan politikalarını sürdürecekler. Batı Şeria'daki durumu gelin görün, yerleşimlerin nasıl büyüdüğüne bakın. Böyle devam ederse Akdeniz'le Ürdün Nehri arasında yaşayan insanlar iki farklı formda ama esas olarak tek devlet seçimi yapmak zorunda kalacaklar. 21. yüzyılda bu ırkçı rejimi mi yoksa demokratik anayasaya sahip tüm vatandaşlarına eşit uzaklıkta duran bir tek devleti mi seçeceğiz? Yani gördüğüm kadarıyla Filistin yetkilileri, Filistin halkı kendi Arap milleti tarafından terk edilmiş olmanın sonucunda İsrail Anayasası'nın daha demokratikleştirilmesi yönünde bir kampanya başlatacak ve o anayasada multi-etnik, multicultural dedikleri yani çok kültürlü, çok etnik yapılı demokratik bir anayasa yapılabilirse, ki bu yapılabilirse bütün dünyanın çabasıyla, o zaman diyecek ki kardeşim alın atınızı verin tımarımı, ben tek devletin içinde yaşamak zorundayım. Çünkü bu şekliyle yaşayamıyorlar.
Ve sahip oldukları bütün destekler gitmiş durumda. Ve esasında Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler zemininde dörtlü bir toplantıyla bu süreçlerin yeniden başlatılması yönünde de bir çaba içinde. Çin Halk Cumhuriyeti de yine o da biliyorsunuz veto hakkına sahip. O da daha geniş bir konferans toplayalım diyor ama sonuç bitmiş. Yani sonuçta Filistin'in bakanın dediği gibi yakında cenaze namazı kılınacak. Ve bakın Doğu Kudüs, Şeyh Cerrah'ta yıkımlar sürüyor. Bölgenin Yahudileştirilmesi programına Arap dünyasından çıt çıkmıyor. Bölge biliyorsunuz Doğu Kudüs, Trump'ın babasının malıymış gibi İsrail'e ilhak ettirdiği bir bölge. Ve şu anda inanılmaz bir Yahudileştirme programı var. Buna Arap Birliği'nden falan tek kelime yok. Ama Avrupa Birliği ortak bir deklarasyon yayınladı ve dedi ki yeni yerleşim oluşturmak, ev yıkmak ve ev boşaltmalar birer uluslararası hukuk suçudur dedi <laughs> Avrupa Birliği. Araplardan bir şey yok. Şimdi orada ne yapıyor? İsrail 1400 yeni ev yapıyor. Planlamış. Har Homa ile Givat Hamatos arasında. Haritada bile bulamazsınız ama bunun özelliği şu o bölgenin. Orada 1400 evi yaptığı zaman Batı Şeria ile Doğu Kudüs arasındaki bağlantıyı Yahudileştirmiş oluyor. Yani Doğu Kudüs'te yaşamaya devam edecek olan Filistinlilerin Batı Şeria ile bağlantısını koparıyor. Bunu bilerek yapıyor ve herkesin gözünün içine bakarak yapıyor. Ve gerçekten İsrail ve bunu da açıklamış, bu bizim egemenlik hakkımızdır diye. Yani ben istediğimi yaparım diye. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız ve Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri yeniden belli bir raya oturtma gayreti içinde onun Orta Doğu'daki politika dayanaklarına yönelik yumuşama politikası tabii ki Filistin halkı için son kalenin de büyük bir olasılıkla yıkılması anlamına geliyor. Çünkü sonuç itibariyle Filistin'e ve sonuçta da tabii İsrail bundan ne kadar mutlu olur bilemem ama Türkiye'nin Filistin'den elini çektiği an itibariyle çıkacak boşluğu dolduracak olan bölgede bir tane güç var, o da İran. Yani biz bugüne kadar Hamas'la şununla bununla ilişkileri yaparken bir NATO müttefik üyesi olarak ve Avrupa'ya yakın bir Normal bir devlet olarak Hamas'ın da İsrail'e dönük eylemlerinin kontrol edilmesinde önemli rol oynuyorduk. Ama bu süreç böyle devam ederse ve Haim Herzog Türkiye'ye gelip yeni bir Türkiye-İsrail ilişkisinin rotası başlarsa büyük bir olasılıkla bizim Filistin'de boşaltacağımız coğrafyaya İran daha güçlü olarak yerleşecektir. Nitekim Mahmut Abbas yönetiminin son dönemde Şam'la da yakın ilişki kurmaya çalıştığı veya kurduğu yönünde bilgiler aldı. Çünkü sonuç itibariyle Filistin eşit, Şam eşittir Tahran ve orada Rusya'yı da arkasına alan bir Filistin'le karşılaşılabilir. Böyle bir durum var Orta Doğu'da. Şimdi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu İsrailli mevkidaşı Yair Lapid'i aradı telefonla. 13 yıllık bir aradan sonra ilk defa Türk Dışişleri Bakanı ile İsrail Dışişleri Bakanı tam 13 yıldır hiç görüşmedikleri bir durumda ilk defa telefon açtılar. İsrail tarafından yapılan açıklamada Çavuşoğlu'nun Lapid'e Covid-19 nedeniyle geçmiş olsun dileklerini sunduğu belirtildi. Esasında Yair Lapid'in bu hastalığı geçireli bayağı olmuştu ama demek ki Türk Dışişleri Bakanı İsrail mevkidaşına hani böyle bir jest yapmış, telefonla açmış. <laughs> Bu arada ilginç bir haber daha vereyim size. Biliyorsunuz dün İsrail Savunma Bakanı ile Yunan Savunma Bakanı Türkiye'ye karşı böyle bir hafif gövde gösterili bir takım açıklamalar vesaireler yaptılar. Ve toplantıdan sonra yapılan testte İsrail <laughs> Savunma Bakanı Covid-19 pozitif çıkmış. Yunan Savunma Bakanı da Atina'ya döner dönmez karantinaya alınmış. Yani bu Covid-19 enteresan bir öyküye dönmeye başladı. Şimdi Erdoğan'ın Herzog ile buluşabilirim ve Başbakan Naftali Bennett farklı kanallardan mesaj yolluyor demesiyle beraber İsrailliler gördüğüm kadarıyla Türkiye ilişkilerini öncelikle bir adım olarak değerlendiriyorlar. Yani öyle hani çok büyük bir açılım, Yunanistan, Kıbrıs Rum yönetimi, hatta Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri vesaireyi çok fazla rahatsız edecek bir samimiyet göstermeyecekleri belli oluyor. Bet Hanasi diye bir şahıs var. Haim Herzog'un anladığım kadarıyla danışmanlarından, bizim külliyeyle o görüşüyormuş.
Onu da buldum. Herhalde İbrahim Kalın'la görüşüyordur Bet Hanassi. Bu adam kimdir ne değildir biraz bakacağım. Bet Hanassi külliyede ziyareti konuşuyor. O işte Mevlüt Çavuşoğlu'yla mı konuşur? Belki de onunla konuşuyor. Ama külliyeyle konuştuğuna göre İbrahim Kalın'la konuşuyor. Ve İsrail medyasında yine yapılan yorumlar, efendim bu Erdoğan böyle diyor ama onun derdi esas Joe Biden'la bir türlü bağlantı kuramadı. Amerikan yönetimiyle bir türlü bağlantı kuramadı. Yeniden bizimle iyi olarak Washington'daki Yahudi lobisinin gücünden yararlanarak ilişkileri biraz daha normal hale getirmeye çalışıyor diye bir takım yorumları var. Ben Türkiye'nin bu konuda ne yapmaya çalıştığı konusunda çok aceleci yorumlar yapmayacağım. Sadece temkinli yaklaştığımı ifade etmek istiyorum. Zaman içinde bu temasların tabii nereye varacağını hep beraber göreceğiz. Başına dönecek olursak sanıyorum Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail hattında Amerikalıların oluşturmuş olduğu o güçlü ittifak ki Mısır'da Muhammed Mursi'nin başını yiyen, 15 Temmuz 2016'da Türkiye'de darbenin yapılmış olmasına kadar varan o ittifak şu an için kazanmış gözüküyor. Kalın sağlıcakla.